Merhaba sevgili öğrenciler. Mayıs ayında yayımlanan örnek sorulardan dördüncüsünü çözelim. Hücrede DNA'nın yapısında oluşan bozulmaları takip eden ve onaran farklı mekanizmalar vardır. Bunlardan birine ait görseller aşağıda verilmiştir. Bu mekanizmanın işleyişi hangi seçenekte en iyi açıklanmıştır? Arkadaşlar, seçeneklere bakmadan önce şeklimizi inceleyelim. Birinci kısımda adeninin karşısına timin gelmiş, doğru. Adeninin karşısına timin gelmiş, doğru. Ancak bağlanamamışlar. Şekilde gördüğümüz gibi bağlanmada bir sıkıntı var. İkinci şekle bakalım. İkinci şekilde timin bazlarının bağlı olduğu DNA ipliği kesilip atılmış. Üçüncü şekilde ise tekrar bu iplik onarılarak gördüğümüz gibi burada düzgün bir bağlanma gerçekleşmiş. Şimdi en iyi açıklayan seçeneğimizi bulalım. A seçeneğine bakıyoruz. Dış etkenler DNA'nın yapısında hasara neden olabilir. Buraya kadar doğru. Yanlış bağlanmanın bulunduğu bölge kesilerek uzaklaştırılır. Evet. Ve DNA'nın ilk haline döndürülerek modifikasyon giderilmiş olur. Hayır arkadaşlar, DNA üzerindeki mutasyon giderilmiş olur olacak. Buradaki cümle doğru geliyor ancak modifikasyon dediği için yanlış. B seçeneğimize bakalım. Bazı nükleotitler birbirlerine hatalı bir şekilde bağlandığında DNA'da mutasyon meydana gelir. Mutasyona neden olan baz çifti DNA'dan uzaklaştırılarak yerine doğru olan baz çifti getirilir. Şimdi arkadaşlar, evet, hatalı bağlandığında mutasyon meydana gelir ancak ikinci şekle baktığımız zaman sadece o baz çifti çıkarılmamış. DNA'nın üst kısmındaki şu alanın hepsi çıkarılıp tekrardan onarılmış. O zaman bu da yanlış. C seçeneğine bakalım. Ultraviyole ışınları bazların birbirine yanlış bağlanmasına neden olabilir. Evet, bağlantıda bir yanlışlık var. Meydana gelen hasar bazı mekanizmaların devreye girmesiyle düzeltilerek nükleotitlerin uygun bir şekilde buraya bağlanması sağlanır. Evet, sorunun ilk cümlesinde farklı mekanizmalar olduğundan bahsedilmiş ve bu mekanizmalarla düzeltildiği DNA'nın birinci ipliği tamamen şu kısımlardan kesilip atılmış, daha sonradan bu iplik onarılmış ve tekrar doğru bağlantı gerçekleşmiş. O zaman en iyi açıklayan seçeneğimizi bulduk. Doğru cevabımız C seçeneği ama D seçeneğimizi de okuyalım. Ultraviyole ışınları bazı dış etmenler nükleotitlerin yanlış eşleşmesine neden olabilir. Burada bir yanlış eşleşme yok. Adeninin karşısına timin, adeninin karşısına timin gelmiş. Buradaki hata bağlanmadan kaynaklı bir hata. Böylece cevabımız dediğimiz gibi C seçeneğidir.